Zorunda olmadığıma inandırdı beni.
Vay vay vay. Şeref konuğumuz mu teşrif etmiş? Neredesin oğlum sen? Ha?
Ama işte. Ben. Sen yaşıyordun. Al. İlk defa biriyle geliyorum. Ben sana aşık oldum. Ki anlıyorum.
Ciddiyim bak.
Sunuyor. Tekrar nefes almak gibi. Korkusuz olmak aşk.
Sürpriz. Bir süredir bizimkiler. Luna Park sevdamı çaldı benden o palyaço. Buradayım ben.
Ben o kadar boş boğaz mıyım ya?
Öylesin.
Neyse. Hadi şu görüşmeye bir...
Aman anne alt tarafı kahvaltıya yetişemedim.
İyi misin sen?
Geldiğim mi var? Allah Allah, sabret.
Testlerinde bozukluklar var.
Benim sana söylemem gereken bir şey var.
Nasıl yani, Amerika'ya mı gidiyorsun? Gördün mü bak. Neredeyim Zeynep?
Yani ben 6 aydır seni çok özledim.
Öldü mü ben? Her gece gözlerine bakıp uyuyacağım. Evet sevgilim, evet.
Kendi masalımı yaşarken anladım.
Ölmek için çok gencim değil mi? Senden son bir şey isteyeceğim. Bizi ölümsüz yapar mısın?